İyi akşamlar arkadaşlar, iyi geceler diyeceğim. Geç akşam saati sayılıyor da. Kediciğim tabii yine yanı başımda. Muhabbetimizi buradan yapıyoruz. Masamızda şeyimiz hazır, bisküvitimiz, çizimiz. Çubuk kraker düzeltiyorum. Ee, bugünkü konum ben tutmuş olduğum ev hakkında bugün. Görüntü olarak güzel bir ev. Fakat inşaat yapı olarak, malzeme olarak çok basit ve arızalı malzemelerin kullanmış olduğu bir eve taşındım. Zaten eve geldiğimde, ilk yerleştiğimde, suyu açtırdığımda adamlar bu doğal gaz, bu kalorifer peteklerinin giriş yerleri olan boruların bir tanesi açıkmış. Direktmen su fışkırdı. Allah'tan yani bilgisayarımıza tam denk gelmedi. Biraz arıza verecek gibi oldu da kurtardık bilgisayarımızı o gün. Sonra aynı gün akşamı, şimdi eklenti ev olunca, yan tarafı odası genişletilince bu yapanlar bu gene kalorifer petek borusunun su giden gelir, gelir gider şeyinin bir yerine artık çekiç mi olursa ne olursa, bu da alttaki şeyin altına kaldığı için, bu yapılan tahtanın altına kaldığı için tabi gündüz belli olmadı. Akşama doğru saat on gibi evimizin yatak odasının komple yani göl gibi oldu. Onu zorla kuruttuk. Çeşmeleri kapatıp kuruttuk. Boşalttık, ettik. Tabi bu belli bir süre orası kuru kaldı. Güneş görmesi için devamlı uğraştık. Bu yerdeki tahtalar kalkmasın diye, kabarmasın diye. Bu nedenle de tabii ki yine değiştirmesi için o belli bölmelerin tabii kuruması gerekiyordu. Onu da bir, bir ay, bir, bir buçuk ay ancak kuruttular. Öylece gerekli tamirat yapıldı. Tabii arkasından belli bir süre sonra yapılan bangonun altındaki e, yerde herhangi bir şey yok, sorun yokken bir su sızması başladı. Geriye su gelmeye başladı. Dedi ki tamirci çağırdık. iki yüz lira para istedi bizden tabii ki tamirat karşılığında. E, sebep dedi makineden giden pislikler dedi.
Yine kabullendim. iki yüz lirayı ödedim. Fakat bu makineden gidecek herhangi bir pislik veya da bir şey yok. Lavabodan gitse tamam amen ederim. Hadi kılımı gider, şeyim gider desem. Yani bir ufak da bir yani tüyümü desem tamam derim. Ama lakin aşağı inen bir boruda tıkanma olayı yani binde bir olacak bir şey. Ve aşağı kata indim, alt kata, zemin kata, otopark kısmına. Boruya baktım. Borunun es yeri incecik bir şey. Oradan hiçbir şey geçmez. Artı bunun içine tabii ki harç ve kireç döküntüsü falan gittiyse eğer şayet yerde bunlar tıkanıklık yapmıştır. Bundan kaynaklanan bir olaydı. Fakat tabii yapan tamiratçı oraya bakmadığı için de yukarıdan salladığı için giderdiği için arızanın sebebini buna yordu. Yani ikilemde kaldı daha doğrusu. Ondan da olabilir, ondan da olabilir diye. Biz gene parasını ödedik. Tabii belli bir süre sonra, bir iki ay sonra tekrar mutfaktaki lavabonun altındaki yerden su akıntı başladı bu sefer. Bu sefer orayı da şey ettik. Tabii tamirci çağırdık. Bu sefer dedi ki yağ dedi donmuş dedi. Daha ev bir. Daha oturalı sekiz ay olmuş ya da yedi ay olmuş neyse. sekiz ay olmuş diyelim. Herhangi bir yağ dökme olayımız da yoktu. Arkasından tabii onu da kabullendik. Hadi yağ dök, döküldü oldu. Yağ, yağ ettik. Giderdik. Çağırdık. yüz elli dolar dedik. Etti üç yüz elli. E, bu da yetmedi şimdi. E, balkonumuzdaki gider, bu yağmur suyu gider yerinden her gün köpük çıkıyor. Şimdi onu da göstermiştim ben tamirci. E, bu köpüktür. Gitmesi zordur. Geri çıkabilir, edebilir dedi. Su tuttu hortumda. Tabii şey oldu. Onda Allah'tan para almadı. Bir hortum tuttu gitti. Bu her daim tekrarlanan bir olay. Bu evin sorunları bitmiyor. Yani anlayacaksın. Eve kiracı mı oldum ya da evin tamircisi mi oldum ben de anlamadım. Her şeyi kabullenmeme rağmen yani artık evden bezdim. Gerçekten bezdim. Ha, taşınmayı düşünüyor mu? Düşünüyorum. Fakat dışarıdaki ev fiyatlarını duyunca şaşacaksınız. Buradan çıksam bu evin fiyatı kaç para biliyor musunuz arkadaşlar? Ben şu an bin iki yüz elli oturuyorum da aidatla birlikte bin beş yüz. Şu an bu evden çıksam evin fiyatı iki bin iki yüz elli lira ya da iki bin lira. Aidatla birlikte iki buçuk lira olabilir. Yani düşün. Yani etmeyecek evler burada bu fiyata. Yani bu Türkiye'mizin çoğunluğunda böyle görüyorum ben. Araştırıyorum böyle, böyle sahibinden kumlara falan girip bakıyorum. Evi inceliyorum, evleri inceliyorum. Mesela gideceğim yerlere mesela taşımak istediğim zaman düşeceğim, düşeceğim yerlere bakıyorum. Ev fiyatları çok pahalı.
Gerçekten asgari ücrete denk gelecek fiyatlar var. Geçenler de var da üzülüyorum. Yani bunu denetleyen, eden kimse yok galiba. Allah milletimizin yar ve yardımcısı olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Herkese iyi akşamlar, sağlıklı saatler.